Onun adı Arda. Burada tanırlar da. Orada çıkaramazlar. Neden adı Arda? Anlatacağım laks laks. Baba bası laps laps. Ana barı bas bas. Fırladı bir anda. Oldu sana Arda, Arda, Arda. Sinan oba hops hops. Starbucks'ta bounce bounce. İster sabah, sabah, sabah. Mokasına at şat. Onun adı Arda. Senin adın başka.
Başka.
Var üstünde şapka.
Şapka, şapka.
Diğerlere çakma.
Çakma, çakma.
Onun adı Arda.
Arda.
Asla yalan atmaz.
Atma.
Yalansa var Arda.
Arda.
Ajan onun amca.
Amca.
Benim adım Arda. Burada tanırlar da. Orada çıkaramazlar. Neden adı Arda? Anlatacağım laks laks.
Laks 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 laks.
Baba bastı laps laps.
Laps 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 laps.
Ana vardı bas bas. Bir anda.
Oldum sana Arda.
Sinan oba haps haps.
Haps haps.
Starbucks'ta bounce bounce. İstersen sabah. Mokasına at şat. Benim adım Arda.
Arda.